Merhaba arkadaşlar, YUSUFHANEM kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz bir ağaç ekimi olacak. Biliyorsunuz kendi bahçemdeki ağaçların ekimine devam ediyorum. Bugün bir nar ağacım var. Süs narı aslında. Ben bu narımı bahçede kendi <clears throat> kendim önceden yaklaşık bahçede ekmiştim. Sonrasında onu büyük bir saksıya aldım ve balkonda bayağı baktım. Küçücük narlar tutuyor. Güzel süs narı olarak dediğimiz. Gerçekten çok güzel bir nar ağacım. Onu artık gelişimi daha iyi olsun diye bahçeme götürdüm, köye götürdüm. Zeytin ağaçlarımın yanına ekeceğim onu. Gördüğünüz gibi önce güzelce bir çukurumuzu kazıyoruz. Biraz derin olması önemli. Ben saksıya koymuştum zaten nar ağacımı. Onu saksıdan çıkardım. Şimdi güzelce bir yerine yerleştiriyorum. Bunu budayacağım da zaten. Ee, baya bir dalları falan kurumuş balkonda.
Tamam.
İyi soğuk yemiş muhtemelen.
Tamam.
Şimdi narımızı oraya koyduk.
Gerek yok. Yavaş yavaş gerek yok.
Ee, etrafını çıkardığımız, yani yaklaşık bir e, elli altmış santim kazmamız gerekiyor. Ee, şey için e, narı ekerken biraz e, gerçekten bu kökleri e, dışarıdaydı artık, saksıya sığmıyordu çünkü. İyice bir toprağa gömülmesi gerekiyor. Şimdi narımızın e, kaz, yaklaşık bir elli altmış santim kazdıktan sonra narımızı koyduk. Etrafını toprakla e, güzelce kapatacağız. Ondan sonra zaten boşluk kalmaması için oralara biraz e, basınç uygulamamız gerekiyor.
Belek ya yemeyeceğim.
Onu da genellikle <clears throat> genellikle kendimiz basarak, yani ayaklarımızla yapıyoruz bunu. Şimdi onu da göstereceğim zaten. Gördüğünüz gibi hava girerse, o boşluk girerse arkadaşlar, o boşlukta gerçekten küfleniyor ağaç ve ölüyor, gelişmiyor. Şu an zaten ağacımız gördüğünüz gibi dalları falan kurumuş. Ee, bu e, Mart ayında falan ektiğimiz için e, şu an dinlenme e, döneminde, yani uyku döneminde diyelim. Uyku döneminde olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Şimdi güzelce bir ağacımızın e, toprağını falan koyduk kenara. E, basınçla uyguladık yanlarına ve ağacımız şu an ekildi. Biraz su vereceğiz. Ondan sonra bir aya muhtemelen güzel bir şekilde yeşerir ve nar vermeye başlar arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. E, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.